Herkese selam. Yeni bir TFT videosuyla birlikteyiz. Bizi bir golemle oyuna başlattı. Şu anda kavgacı, infazcı ve teçhizatçı amblemleri geldi. Ve Nitro olan Nidalee ile oyuna başladık. Yani kavgacı ve teçhizatçı özelliğiyle birlikte zaten iyi bir noktada olabiliyoruz. Yani Mordekaiser direkt bu iki kompun arasındaki en iyi köprü aslında. Bakalım bugün neler yapabileceğiz, hep birlikte görelim. Evet, bize bir tane Negatron pelerini verdi. Teçhizatçıdan devam. Şöyle. Şöyle kavgacıyı yine alalım. Teçhizatçı, kavgacı. Bugünkü konseptimiz bu. 4 destek eşyasından birisini seçeceğim. Kavgacılar da bizim işimize yarayacaktır. Bu güzel. Şunu alacağım. Nidalee aldım. Nidalee beni şu anda taşır. Bir tane daha kavgacı koyalım. Ya da müdafi koyalım şöyle. Evet. Şu itemleri de abi şöyle şuna, şunu da şöyle koyalım. Kavgacı, teçhizatçı. Burayı kaybedecek gibiyiz çünkü hasarımız çıkmıyor ve karşıdaki Shyvana çok güçlü. İnanılmaz hasar verdi bize Shyvana. Evet, teçhizatçı, kavgacı, kralı bulduk. Müdafiyi salladık. Süper item. Şunu aldım şöyle. Kavgacı, teçhizatçı. Şunu salladım. Şu itemi şunu alsam aslında şunları direkt Morda'ya versem nasıl olur? Teçhizatçının diğer itemleri aslında daha çok Atakır'a yönelik. Abi ben bu itemleri alıp şöyle koyayım ya. Hiç uğraşmayalım. Bunu da şu arkadaşa vereceğim.
Mordekaiser'ın gelmesiyle daha da güçlü olduk. Daha doğrusu hasar almıyoruz. Evet, bir kavgacı daha geldi. Ve Alistar'ı ikinci seviye yaptık. Şöyle hemen Mundo'yu yedeğe alalım. Evet, şimdi şu arkadaşlar bu yanıma tim iblis çiftesini aynı anda götürmeye çalışıyor ama ne kadar mantıklı bilemedim. Neyse, burayı da alıyoruz galiba. Evet, aldık. Şimdi kavgacı ve teçhizatçı olarak baktığım zaman şu an benim işime en iyi yarayacak karakter yani Varus ve Nafire. Nafire gittiğine göre Varus. Alalım Varus'u. Bir AP carry yaparız olmadı. Evet. Bir şampiyon gelmedi ama level atlayıp şöyle yapabiliriz. Ya da kavgacı mı yapsam aslında 4 tane? Değil mi? Kavgacı daha güçlü olur. Aynen. Bence böyle yapalım. Evet, burayı da alıyoruz. 169 numaralı arkadaşı yendik. 3. sıraya oturduk. İşimize yarayacak bir şey gelmiyor. Ne teçhizatçı ne kavgacı. O yüzden şimdilik bekliyoruz. Para harcamayacağım. Para bize her zaman lazım. O yüzden beklemedeyiz. Bizim kavgacılar bile hasar çıkartıyor ya. Müthiş. Bir tek Nidalee var orada hasar çıkartan. Yani yanlarına bir tane Jhin falan koysam herhalde daha çok vuracağız. Neyse, aldık burayı da, güzel. Devam ediyoruz. Yine işimize yarayacak bir şampiyon gelmedi. O yüzden para harcamıyoruz. Ve meka toplardan gelecek itemleri bekliyoruz. Şöyle bir nişancı yayı geldi. Veigar'ı satıyorum. Bir tane Guinsoo'muz hazır. Zeri'ye vereceğim bu itemi. Ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Şöyle teçhizatçı 4 yapabiliriz. Gerek yok. Ya da şöyle bir şey yapıp Guinsoo'yu mu versem? Evet, Guinsoo'yu geçici olarak Nidalee'ye vereceğim.
Kavgacılar bizim gerçekten kavga ediyor. Şu an üstteki bir arkadaşı yendik. 84 cana düşürdük. Bir özellik seçelim. Şu özellik güzel bir özellik. Yani ileriye dönüp bu güzel olur. Ben şunu alayım en iyisi. Geleceğe yatırım. Evet, şu arkadaş teçhizatçı gittiği için biz biraz gol yiyoruz. Hadi kavgacılar biraz kavga edin. Ama buraya vereceğiz gibi ya. Yetmiyor çünkü hasarımız çıkmıyor. Bir 6. level olsaydık eğer farklı şeyler yapabilirdik. Bir Nidal daha geldi abi. Nidal istemiyorum ya. Kavgacı teçhizatçı verir misin artık? Evet, bir tane geldi, güzel. Şunu salla. Bir daha yeniledim. Afiri geldi. Abi leveli basacağım artık. Şöyle yapacağım. Yine şu item gider. Hatta şunu sökelim. Şöyle. Varus'u da aldım oyuna. Nidal'i gönderdim. 5 teçhizatçı, 4 kavgacı ile oyundayız. Evet, hasar arttı tabii ki. Güzel. Burayı da aldık. Buradan ne alabiliriz onu düşünüyorum. Bir Varus var. Ama bizim Guinsoo için aşırı büyük sopaya ihtiyacımız var. En iyi alabilirim. En iyi bize kalır mı gerçi? O da ayrı bir nokta da. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hem 4 altın alalım hem de tank itemi alalım. 50 altında tekrar buradayız. Bir kere yeniledim. Abi çok iyi. Hemen Morde'yi alıp Varus'u seviye 2 yaptım. Şuradan bir Negatron pelerini de şu arkadaşa versem iyice bir tank yoluna ilerletiriz.
Gösteri başlasın.
Bu maçı alırsak aslında 3. galibiyetimiz olacak ve Mega Minyonlara rahat bir şekilde gidiyor olacağız. Kartel teçhizatçı ile kapışıyoruz şimdi. Jhin iyi vuruyor. Varus da destekliyor ama yetmeyecek gibi. Hadi Jhin bir tane daha. Kötü oldu. Bir kavgacı Mundo daha geldi. Bir kere yeniliyorum. Bir daha yeniledim. Jax. Jhin'i de 2 yapabildik. Bir kere daha yeniledim. Bir daha yeniledim. Bekliyorum. Çok para harcadık şampiyon için ama şu an yine en azından bir noktaya geldik. Rengar'ı sattım.
Dünyayı kurtarmak yine bana kaldı galiba.
Vayne'i de satıyorum. Bir Naafiri ve Alistar geldi. Güzel. Gragas geldi. Gragas'ı Mundo'nun yerine koyacağım. Biraz para harcayalım. Naafiri ikinci seviye oldu. Çok iyi. Bir Jax daha geldi. Ve bir Varus. Şunu da Gragas'a verdim. Güzel. Galibiyetimizi tekrar aldık. Yani 2 win alıp 3. de kaybediyoruz derken özellik seçiminde kavgacı Gragas ve dev kemeri hemen seçelim. Hiç gerek yok. Kavgacı amblemini kime verebiliriz? Jax'a verebiliriz ya. Evet. Kavgacı'yı 5 yaptık. Şunu da şuna verelim. X basıp bir kere yenileyeceğim. Naafiri geldi. Naafiri geldi. Kimi sallayabiliriz? Bence Alistar'ı sallayabiliriz. Bir daha yeniledim. Gragas 3. seviye. Müthiş. Bir Naafiri daha geldi. Naafiri güzel toplamaya başladık. Eğer ki Naafiri'yi 3. seviyeye atarsak o da bizi çok güzel taşır.
Evet, burayı da aldık. Çok iyi oldu bizim için. Bu arkadaş biraz iyiydi. İkinci sıradayız. Yerimiz iyi bence. 57 altın bir kere yenileyip X basacağım. Mundo ikinci seviye oldu. Mundo daha mantıklı Alistar'dan. Kalan parayı da XP yatırıyorum hemen. Guinsoo olana kadar da şu itemi Varus'a vereceğim ki daha fazla atak. Evet, burayı da aldık. Çok iyi oldu bizim için. İkincilikte de pardon birinci olduk artık. Müthiş. Durum bizim lehimize döndü. Darius var kavgacı veya Urgot'u mu alsak? Evet, Urgot bizim için süper olur. Evet, Urgot'u aldım. Aslında Darius'u alsaydım nişancıyla daha da iyi bir şeyler olabilirdi ikinci Guinsoo'yla ama şimdilik gerek yok bence. Urgot'u sattım. Level atlayacağım. Alistar oyuna girdi. 6 kavgacımız oldu. Bir Jax daha geldi. Bir Varus daha geldi. Alistar'ı almayacağım. Evet, şimdi liderle yapıyoruz. Bu arkadaş 7 tane teknoloji uzmanı yapmış maşallah. Bu Veigar'la iyi vurabilir bize. Ama bizim kavgacılar bence dayanır arkadaşlar. Abi Naafiri, Seju ve Zeri'yi koyunca teçhizatçı 8 oluyor. Hadi arkadaşlar, az kaldı. Burayı da alalım. 4. galibiyetimizi aldık. Birinciliğe devam ediyoruz. Şampiyon gelme. Hemen XP yattım. Bekleyeceğim. Evet. Bu adam bizi yenmişti. İkinci. Yüceliş Kartel de gidiyor. Güçlü de. Twisted Fate'in hasarı güzel ama saldırı hızı zayıf. Shaco'su boş. Rust'ı can çalmaya yönelik. Ama o da düştü. Şuradaki bir tank kaldı.
Bunu da aldığımızda ikinciyi de biraz daha aşağıya göndererek aramızdaki farkı açıyoruz. 82 canla birinciyiz. Durum güzel. Bir kavgacı geldi. Aslında şunu satıp şunu alabilirim. 1, 2, 3 tane X bastım. Zeri için para biriktiriyorum. Level basmam lazım. Şu an 4 altınlık şampiyon yüzdesi, yani gelme ihtimali %10. Çok düşük. Parayı harcayamam. O yüzden level arttırarak Zeri'yi bulma ihtimalini arttırmak istiyorum. Şöyle toplayalım. Ne varsa toplayalım. Güzel. Bence level basabiliriz. Evet, bastık leveli. Bir kartel şu arkadaşı koydum şuraya. Şunları toplayalım. Ne lazım bize? Evet, bence şöyle bir şey yapabiliriz. Varus'un itemleri bence müthiş oldu arkadaşlar. Şu hasarla can yakar. Vur vur vur. Çok iyi. Üçüncüydü. Bunu da yendik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Winlere devam. Asla durmuyoruz. Şimdi şu itemi söküp evet, çok mantıklı. Bakın şimdi ne yapacağım. Şöyle Warmog yapıp ekstra 600 can ve %12 can yenilemesi. Bir de %7 can kazandırıp ekstra olarak da büyü hasarı verdireceğim. Şu arkadaşa bir kere yeniledim. Jhin geldi. Jhin'i alamıyorum. Bir daha yeniledim. Morde 2 yaptık. Süper. Asıl kavgacı geldi. Asıl kavgacı Chogath geldi. Darius kalsın. Alistar'ı gönderebiliriz ya. Alistar'a verdiği emekler için teşekkür edip emekli edebiliriz onu. Morde sakın düşme orada. 169 sonunda yendim bizi. Helal olsun sana. İnanılmaz. Bir Nafiri'yi daha ikinci seviye yaptık. Nafiri ben üçüncü seviye olacağım diye ısrarla ilerliyor. Şöyle daha iyi olacak. Abi 7 kavgacı yerine şöyle yapsam bence daha iyi olur. Değil mi? Deneyelim. Dördüncü kartelle yapıyoruz.
Bir tane nişancı yayı lazım bize. Zeri geldiği zaman Zeri'nin itemlerini hazır hale getirmek için. Bu arada iki kişi elendi. Görüyorsunuz. Bravo sana. Bravo sana Gragas. Ne var? Cho'Gath'ı almamız lazım. Kesinlikle ve kesinlikle Cho'Gath'ı almamız lazım. Cho'Gath'ı bana veriyorsun. Ben Cho'Gath'ı ikinci seviye yapma yolunda ilerliyorum. Evet, Cho'Gath'ı aldık. Müthiş oldu. Şimdi bu Cho'Gath'ı kime vereceğiz onu düşünelim. Pardon, Cho'Gath'taki itemi. Şöyle fazla altını bir basıp bir kere yenileyelim. Bir daha yeniledim. Abi Naafiri geldi yine. Alistar'a destek hitleri için teşekkür ediyoruz. Abi bu item aslında şuna gidecek. Bekleteceğim. Naafiri'yi aldım. Bir daha yeniledim. Bir daha yeniledim. Müdafi teçhizatçı geldi. Abi aslında teçhizatçı. Ben bir tek Zeri'yi oyuna alacağım. Zeri'yi oyuna alırsam Jhin'i göndereceğim. Abi Jhin'i gönderirsem de Jhin'in hasarı da çok iyi ama şu anda beni taşıyor. Varus şöyle yapalım o zaman. Bir Varus'u gönderelim. 4000 küsur hasarı var, çok iyi. Yok, yetmedi. Abi bir level daha bassam. Evet. Şöyle bir şey yapacağım. Zeri gelse müthiş olacak. 169 bizi yenmişsin. Bizi bir daha yenme. Sen yoluna ben yoluma. Hadi arkadaşım. Daha çok işimiz var. Ama o arka taraf bizi yok etti ya. Son anda Varus nasıl doşladın onu ya. Helal olsun sana. Çok iyi. Burayı da aldık. 169'un 2 canı kaldı.
Kıyamet yaklaşıyor.
Şimdi Varus şurada dursun bakalım bir. Hemen almayalım. Aslında Darius ikinci seviye bir yapabilsem gerekirse şu Mundo'yu da gönderebilirim. Biçici özelliği bizim işimize yaramıyor zaten. İblis çetesi zaten yok. 3 kişi elendi şu ana kadar.
Kaçın bakalım sizi gidi korkaklar.
Evet, bir Jax'ı 2 yaptık. Varus'u kaçırdık orada ama olsun. Ne geldi? Şu item ikisine de gider arkadaşlar. Şunu alacağım. Bir yenileyelim. Nafile. Zeri istiyorum. Seju.
Kimseye boyun eğmeyiz.
Abi Zeri gelmiyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Nafile'ye verelim şu itemler de biraz hasar çıkarsın. 3 tane manyetik sökücümüz var. Anca yetecek gibi. Çünkü Guinsoo'yu buradan alacağız. Şuradaki itemi alacağız Nafiri'den. Oy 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 oy. O neymiş öyle ya? Miss Fortune bizi eleyecek zannettim ama çok güzel. Şükür Zeri'miz geldi. Abi şimdi kimden vazgeçiyoruz biliyor musunuz? Bundan. Yani bu bir kumar belki ama kesinlikle yani şu anda abi şöyle yapıp şunu da şöyle yapacağım. Mecburen. Başka türlü çözemeyeceğiz bu işi. Şu an Zeri'nin çok iyi hasar vurmasını istiyorum ya. Şu an Jhin'i gönderdik. Zeri o açığı kapatman lazım senin abi. 2K vurmakla olmaz ama. Şu an Nafiri de çok daha iyi vuruyor ya. 5900'lerde. Hadi Zeri. Varus'un da hasarı çok güzel. Yani Zeri birinci 6K ile ama neredeyse Nafiri onu yaklaşmış. Varus da yani şurası 15K hasar çıkarmış. Süper bir Zeri daha geldi. Tam olarak istediğim noktadayım. Abiler Kobuko geldi. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Kobuko geldi. Ne yapacağız? Mecbur Kobuko'yu öne koyacağız. Yani erken final olacak. Ki zaten 2 kişi kaldık. Yani bu arkadaş da 8 teknoloji uzmanı gidiyor. Yani şu arkadaşı burada yenersek zaten olay bizim için çok daha iyi noktaya gelecek. Vur Zeri.
Aslında Zeri ikinci seviye olsaydı şu an çoktan almıştık muhtemelen ama burayı vereceğiz gibi. Hasarımız yetmiyor. Çünkü şu Fiddle bizi mahvetti abi. 11 ve 11.5K hasar vurdu bize. Evet, Zeri'yi alıyoruz. Zeri'yi ikinci seviye yapıyoruz. Kafamız rahatlıyor arkadaşlar. Hadi. Ver o Zeri'yi bana. Tamam, çok iyi. Nafiri 3. seviye oldu. İnanılmaz güçlü olduk şu anda. Abi bu item kime gidecek biliyor musunuz? Kobuko'ya. Yeniledim. Chogath ikinci seviye. Abi başlıyoruz. Şu şöyle. Şunu da aldım. Şöyle şuna verdim. Şöyle. Şöyle. Varus. Varus geldi. Güzel. Bir Varus daha geldi. Evet, bir Kabuko geldi. Kabuko için Varus'u satarım. Hatta Varus'u satıp bir kere daha yenilerim. Hiçbir şey gelmedi. İkinci seviye Zeri'nin farkını görüyorsunuz. Az önce bu adama yenilmiştik. Yani sadece Chogath 2 oldu. İtem koyduk ona. Zeri'yi de ikinci seviye itemleri bu itemlerle yargı dağıtıyor yani. Şu an 7 teçhizatçı, 6 kavgacıyla can yakıyoruz. Bir Zeri daha geldi. Yeniledim. Zeri yapamayız ikinci seviye ya. Ya üçüncü seviye pardon. Bir daha yeniledim. Abi Morde'yi de yapamayacağız. Bir kere daha yeniledim. Bir daha yeniledim. Bize bir tane şampiyon lazım. O da Darius. Gerçi Darius gelse ne olacak? Hiç kimsenin yerine koyamam ki. Şu an kavgacı olarak Kabuko'muz var. Cho'Gath'ımız var ikinci seviye. Şunlar var. Jax'ı zaten çıkaramam. Yok abi, benim Darius'a ihtiyacım yok. Boşu boşuna kendime fantezi yaratıyorum. Seju geldi. Seju'yu almam lazım. Şöyle kilitleyelim. Yenilirsek eğer Seju'yu alıp Seju'yu ikinci seviye yaparız. Hadi abiler. Biraz daha dayanın. Hadi Zeri. Hadi Zeri. Yok artık. Fiddle ne yaptın abi ya? 16K'ya çıktı hasarı. Seju ikinci seviye güzel. Şimdi bu adam nereden geliyor? Buradan geliyor. Ben şöyle yapıyorum. Benim şöyle bu tarafa doğru kaymam lazım.
5000 canı var golemin. İşimize yaramıyor. Tamam, bak şimdi güzel bir item geldi bize. Bunu değerlendirelim hemen. Abi bence böyle ya. Bizim hasara ihtiyacımız var. Morde. Gragas. Chogath. Seju. Samira. Hiçbirisi işimize yaramıyor. Bir tane Kobuko vermedin oyun ya. Gerçekten bir tane Kobuko'yu vermedin bize. Yani artık finalin finali. Yani yendiğimiz an oyun bitiyor. Yenilirsek bir tur daha oynarız. Ama çemberi görmek çok zor artık. Yani gelen golem bonusuyla teçhizatçı ve kavgacının yolu zaten baştan gözükmüştü ve bu olayın köprüsünde Mordekaiser kurdu. Teçhizatçının gelen güzel atak itemleriyle Zeri'yi besledik ama Zeri'yi bulana kadar bizi Jhin taşıdı. Ve finalde de arkadaşı yenerek birinci olduk. Bence güzel bir maçtı. Güzel bir final oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.